Bunu duyan doktor rahatladı. Göle baktı ve içinden amcaya teşekkür etti. Çünkü ceset yoksa dava da yoktu.
Rahatlayarak evine döndü.
Ertesi sabah ailesiyle kahvaltı yaparken kapı çaldı. Dışarıda bir kargo paketi vardı. Aynı bavuldu bu. Açmadan önce karısı da oraya geldi. Bavulun düşme sesinden içinde bir şey olmadığı anlaşılıyordu. Rahatça bavulu açtı, içine bir göz attı ve karısına bunun bir hastadan gelen hediye olabileceğini söyledi. Sonra bunu geri götürmeliyim dedi ve dışarı çıktı. Dışarıda ne bir kurye vardı ne de başka biri. Ama bir mektup buldu. Mektupta birinin her şeyi bildiği ve o gece belirlenen bir yere beş milyon rupi bırakmasını istediği yazıyordu. Doktor, her şeyi örtbas etmek için şantajcıyı öldürmeyi düşündü. Ama parayı teslim etmeye gittiğinde şantajcı kaçmıştı. Ancak çalışma kimliğini bırakmıştı ve şok edici bir şekilde aynı hastanede çalışıyordu. Doktor düşündü. Acaba herkes benim ve hemşire Anali'nin ilişkisini biliyor muydu? Ayrıca düşündü. Bu kadar para isteyen biri neden temizlik görevlisi olsun ki? Hastanenin temizlik bölümüne gidip işten ayrılan biri olup olmadığını sordu. O gün bavulun kaybolduğu gün bir kadın temizlikçi adı Savita işten ayrılmıştı. Doktor, hastane kayıtlarından Savita'nın evine gitti ve onu tehdit ederek şantajı onun yapıp yapmadığını sordu. Savita çekinmeden itiraf etti ve beş crore elli milyon rupi istediğini söyledi. Doktor sinirle polise gideceğini söyledi. Ama gece boyunca düşündü ve başka seçeneği olmadığını fark etti. Para da yoktu. Karısı Mehra'dan para istedi. Mehra bir şey anlamadı ama doktorun stresini görünce parayı verdi. Ertesi gün doktor Savita ile buluştu. Savita maske takarak güvenlik için onu bankaya götürdü. Ama bankada polis zaten bekliyordu.